Bugünkü toplantımızda geçtiğimiz bir iki aylık süreçte yaptığımız çalışmalar ve projelerimizle ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. Yaklaşık üç yıldır üzerinde çalıştığımız Korugöl Tabiat Parkı bağlantı yolunu tamamlamış bulunuyoruz. Elektriği daha önce getirmiştik, suyu da daha önce getirmiştik. Şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Salı Pazarı olarak bilinen Hamidiye Kapalı Modern Pazar yerimizi açtık. Bir süredir üzerinde titizlikle çalıştığımız Düzce Belediyesi Ertan Uçar Alzheimer Hastaları Gündüz Bakım Merkezimizi açmış bulunuyoruz. Türkiye'de yine güzel bir ilki gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz. yirmi üç Nisan Parkımız içinde yer alan ve estetik güzelliğiyle dikkat çeken zabıta noktasını kütüphane ve etüt merkezine dönüştürüyoruz. İş arayanlar ve işverenler arasındaki köprüyü güçlendirmek için iş kulübümüzü yeniden yapılandırdık. Düzce'mizin en eski ve bilinen meydanlarından biri olan Kızılay Meydanı'nda uygulanacak projeyle ilgili fikirlerini almak üzere bölgede faaliyet gösteren esnaflarımızla bir araya geldik. Diğer yandan Cedidiye Meydanı'ndaki düzenleme çalışmalarımızda devam ediyoruz. Cami, meydan, çarşı konseptiyle yürüttüğümüz projemizin birinci etabı tamamlandı. Asar Deresi rekreasyon projemiz de hızla devam ediyor. yirmi dokuz Ekim'de burayı açacağız. Düzce'mizin sembollerinden biri olan Konuralp Antik Kentimizdeki kazı çalışmalarımızı da aksatmadan sürdürüyoruz. Su konusunda biz iki büyük proje yürütüyoruz. Bunlardan birisi su kaynaklarının çeşitlendirilmesi. İkinci proje elli bin metreküplük bir depo ve şehir şebekesinin değişmesi. Düzce bugün ülkemizin ilk yirmi şehri arasına girmeyi başarmıştır. Attığımız her adımda şehrimizin geleceğini düşünerek hareket etmeye devam edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum.